Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ramazan'ın vazgeçilmezi lokma yapıyorsunuz şu anda.
Evet.
Öncelikle nasıl gidiyor işleriniz?
İşler önceki senelere göre düşük tabii ki ama şartlara göre de iyi.
İyi. Ne kadar satıyorsunuz bir günde?
Belli olmuyor, günlük siparişlere göre değişiyor.
Usta peki lokma yaparken hangi aşamalardan geçiyor?
Lokma yaparken normal hep basit olaraktan bir şey hamuru, bildiğimiz evlerde yapılan bir şey hamuru gibi hamur yapılır. Mayaya geldikten sonra yağda kızartılıp şerbete alınır. Burada yağda kızarttıktan sonra şerbet alınır. Şerbetten sonra dinlendirmeye ve satışa sunulur.
Peki yağda kaç dakika kızartıyorsunuz?
Yağda normalde bir 10 dakika daha hazır oluyor.
10 dakika.
Çıktığı an şerbete koyuyoruz. Şerbet de hemen çıkar çıkmaz yenmeye hazırdır.
Şerbet nasıl? O kaç dakika beklemesi gerekiyor?
3-5 dakikada şerbetini alıyor.
Peki şimdi hanımlar bizi izliyor. Şerbetini tutturmak için hangi tür yapıyorsunuz?
Şerbeti 2 kilo şekere 1 kilo su.
Evet.
Hafif de limon tuzu veya limon, bir yarım limon sıktığın zaman yeterli geliyor.
Fiyatı nasıl usta?
Fiyatı bize göre düşük, vatandaşa göre yüksek. Yağ, şeker, elektrik genelde kullandığımız şeyler olduğu için un bize göre düşük ama vatandaşa göre çok yüksek. Alım gücü düşük vatandaşın.
Düşük. Ne kadar efendim?
Evet. Önceki senelere göre %40, %50 düşük.
Düşük.
Evet, pahalı, vatandaş alım gücü yok.
Bunun haricinde ne yapıyorsunuz peki? Yine iş yerinden de biraz bahsetmek gerekirse.
Bunun haricinde normal tüm tatlı çeşitleri, yaş pasta çeşitleri, poğaça, kuru pasta, tüm ürünlerimiz var. Ramazan içerisinde tatlı çeşitlerimiz ama Ramazan dışında da tüm çeşitlerimiz var.
Peki son sözlerinizi alalım efendim. Ne söylersiniz?
Afiyet olsun, hazırlıyoruz. Bekleriz vatandaşımızı.